Ben Naciye Sönmez Yıldız, Osman'ın annesiyim. Osman, benim sesimi duyuyorsan, beni görürsen, oğlum hepsi çoxu geri geldiler yani. Yani hepsi geldiler. Az kaldılar orada. Çok şükür diyorlar Türkiye terörsüz yaşıyoruz idi. Herkes gelsin. Türkiye güzel olur. Türkiye güzel olur. Siz de beni duyursan daha küçük değilsin, geri dönün. Yol açmış yani. Kim gelirse serbesttir. Valla ne işkence var, valla ne dayak var, valla ne hiçbir şey yoktur. Gelin yani. Siz de bizi duyuyorsun, gelin.
Ben Alaaddin Koçan, Akpınar Köyü'nde oğlum Ersin 2016'da Bursa Çalı'dan götürdüler ve onu aramaktayız. Onun dönmesini bekliyoruz. Bu olan olaylardan sonra bu oturup da anlaşmanın bize inşallah iyi sonuç verecek. Şehit annelerine de ve çadırdaki bekleyen anneler için de iyi olacak. Bir daha ateşler, silahlar sussun. Bir daha canlar yanmasın. Ve bu işi gündeme getirenlere de çok teşekkür ederim. Oğlum Ersin, duyuyorsan bizi, çık gel. Ve biz seni devamlı beklemekteyiz. Her an seni istiyoruz ki bir haber bir yerden çıksın, bir türlü bir haber çıkmıyor. Oğlum, gece gündüz sadece düşüncemiz sensin ve Allahu Teala bu işi de sonunda temizlesin.